Merhaba insanlar, artık Tanrı var.
Merhaba Hacettepe, ben Sabah Akajmer. Bugün yapay zeka sunumunda Müslüm'ün asistanı olacağım. Evet, Müslüm hocam, yapay zeka bildiğiniz gibi çok hızlı bir şekilde hayatımıza gitti. Ve hala da devam etmekte. İlk olarak tarihsel sürecinden bahsetmekte fayda var. Sizden tarihsel süreci kısa bir şekilde dinleyebilir miyiz?
Ünlü bilim adamı Norbert Bey'le beraberiz. Ben sunucunuz Müslüm.
Bir gün makineler öyle güçlenecek ki sürekli iddiadan kaybeden gençlere umut olacak ve %100 doğru olan kuponlar yapacak.
Emin misiniz bu dediğinizden Norbert Bey?
Tabii canım, %100 eminim.
Müslüm hocam, teşekkür ederiz. Anlatım için kısa demiştik ama olsun, sıkılmadık herhalde. Peki yapay zeka nedir hocam, anlatır mısınız? Hocam, peki bu yapay zeka türleri nelerdir?
Hazır mı? 1, 2,
Hadi bakayım. Al bir de buradan yak kapasite meselesi. Bak perde kapanmış lak lak başlar az sonra. Dedikodu kazanına kepçe olsan kaç yazar çatlak seslere alıştın her kulak. Beni update edin rap şad ettim kulaklara download edin. Rapinleri çıtasını tepelere çaktı. Kontrol edin teknoloji bugün yine jön
Lan ne oğlum, yarım ekmek nasıl 75 milyon? Kapıya yazmışsınız 35 milyon.
Ama efendim bol yağ.
Oh, the night is my world. City lights, painted girls. In the day, nothing matters. It's the night, time that matters. I live among the
Uzun ince bir yoldayım.
Telefon etti akşamüstü. Taksinin tekinde buldum iş sana. Çalışacağım mı söyle, lafı uzatma. 6 aydır evdeyim ve işsizim. Pek düşünmedim, hiç düşünmedim.
Elime geçti yeni kitaplar. Başucumda şimdi Hakan Günday. Yurt odamda her tarafta kinyas ve
Gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar.
Önemli oğlum tabii. Söyleseydin öncesinden pazar günü falan yokum diye.
Blue, tilly, tilly, lavender Green. When I am king, dilly dilly, you shall be queen.
Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Ne?
Sevdalı yüreklerde beyaz sürgünler, alayla türkülerle.
Dünyanın en iyi tasarım sayfası. Bütün herkes onun hastası. Sarı çiçek design, sarı çiçek design, oh. Sarı çiçek design, oh. Sarı çiçek design.
Her gün gidip gelirim. Tam 1,5 saat yol, anlamazsın eminim. Ben sizler gibi değilim, bu benim mahsus kaderim. Sürekli 581 beklerim. Hoca dersi erken bitirsin de gidelim güzelim. Çölde bir okul var, ismi Osbe. İnsanlar düşünmedi mi burada nasıl okunur diye? Çölün ortasında bir okul Osbe. Ne zaman verecekler yeni bir laf bize? İsyandayız Damla hocamla birlikte.
Hayatın endi değerli anları yeter ve kafi. O anlar geçerken farkında olamadım yani. Günler geçip gitti, zaman akıp bitti. Düşünceler üzerinde sadece özlemlerim birikti. Her geçen gün daha çok özlemekteyim dünümü. Hediye ettim kendime son doğum günümü. Artık oldum birazcık güdümsüz biri. Benzemek istemezdim ona halbuki. Şimdi yaşlarım akıyor son hızıyla. Ne ara bu kadar zaman geçti sorusuyla. Kaldım kendimle karşı karşıya. Belki bir gün geçebilirim.
Çünkü senin ellerinle aylar mükemmel. Sanki sen bir karamel, bense Nogger dondurma. En sevilen algıda sen benim algılarımla oynadın resmen. Çanak anten çeken türden, çeyrek bülten geçmediğim türden. Senden başkasını izlemem. Geçmediğim kanal, izlediğim dizi, en sevdiğim film, en sevdiğim dizi. Cam kenarını verdiğim tek kişi sayesinde ezberlediğim Winx perileri.
Bizlere düşen gerçekler, güzel günler neredeler? Geçmişte bizim düşünceler. Bir gün yapmamı istediler aynı düşüncelerle. Kendime söyledim, düşünce büyük bir derde. Nasıl çıkacağımı bilmedim kuyuların içerisinde. Kendi başıma dimdik ayak atayım ve birlikte. Her anımda yapabilirim rap.
Tam bir bu.
Saat yol anlamazsın eminim. Ben sizler gibi değilim. Bu benim mahsus kaderim, sürekli 581 beklerim. Hoca dersi erken bitirsin de gidelim gezelim. Hadi söyle bana nasıl olacak Allah? Anlamazsan yapma. Linux anlatır bize hocanız damla. Hoca erken salın lütfen gidelim. Yoksa 1501 saat 581 beklerim. Olmaz evladım, işleyeceğiz ders. Şimdi her şey bizim için ters. Şöyle bir okul var, ismi OSB. İnsanlar düşünmedi mi?
Hop hop hop. Hocam beni unuttunuz ya, ayıp ayıp. Sırada sesle alakalı yapay zekalar var. Sendeyiz Müslüm hocam.
Merhaba Hacettepe OSB. Ben Kemal Kılıçdaroğlu, sizleri gördüğüme sevindim. Şimdi sözü değerli arkadaşım ve başkanım Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bırakıyorum.
Teşekkür ederim Bay Kemal. Müslüm isimli nadide öğrencimizin isteği üzerine yapay zekada ses kullanım alanları için yardımcı olabilmek adına bu videoyu yapıyorum. Umarım başıma bir şey gelmez.
Merhaba Müslüm Kim Damla Hoca'nın anlatımıyla Açık Kaynak Dersleri Öğrenmek İster yarışmamıza hoş geldin. Duyduğum kadarıyla çölden geliyorsun, doğru mudur? Hedefin nedir?
Evet, çölden geliyorum. OSB çölünden. Hoş buldum Kenan Bey. Hedefim sınavları geçmek, özellikle programlama temelleri sınavını.
Haha, kesin geçersin. Neyse Müslüm Bey, ilk turda elenmeyin diye en kolay soruyu sorduk, sorumuz gelsin.
İlk öncelikle buradan arkadaşım Osman'a selam söyleyeyim. İkinci olarak bu çok basit bir soru olmuş, tabii ki de hepsini geçtim bile. Cevabım D şıkkı, son kararım.
Tebrikler Müslüm Bey, yapay zekanın ses klonlama özelliklerini iyice gösterdik şimdi. Asıl Müslüm Bey'e dönme zamanı, sizdeyiz Müslüm Hocam.
Evet Müslüm Hocam, şimdi iki farklı yapay zeka modelinde oluşturduğumuz 3D modellere bakalım.
Saldır düşmana imtiyaz etmeden, kaç hemen gözüne yumruk yemeden. Sabrımı zorlama, sinirim geçmedi. Pişt gardiyan, adım Araz Ali. Saldır düşmana imtiyaz etmeden, kaç hemen gözüne yumruk yemeden. Sabrımı zorlama, sinirim geçmedi. Pişt gardiyan, adım Araz Ali. Keşfet bu ortamı, karakterime uymadı. Daha yeni düştüm, yollarım hazır kalsın. Hesabım henüz bitmeden çevirir etrafımı birkaç atırsızı. Nerede olursa olsun taşırım ruhumu, yetirmedim nefesim hiç sızı.
Uzatıp sakalı ilk duruşum sessiz gözükse de kalbim heyecanlı. Gözüm kararır adrenalin yükseldiğinde, canını acıtır güç hızlı. Bu kaosta kim kime nedir koçum derdin, hadi dön hücrene. Yalnız kalırsın hem de tek başına, dökersin içindekini beyaz sayfalara. Yarıda kalır masal.
Vay Müslüm hocam beni ne kadar güzel yapmış öyle ya, bayıldım. Cidden şaheser, şu cekete, şu kravata, şu yansımalara bak be.
Bu zorlama sinirim geçmedi. Pişt, gardiyan adım Araz Ali saldır. Düşmana imtiyaz etmeden kaç hemen gözüne yumruk yemeden. Sabrı mı zorlama sinirim geçmedi. Pişt, gardiyan adım Araz Ali. Çok sakinim, yaramı deştiğinde inan katilim. İtiraz etmeme vermediler izin, kurtulduğumda alırım ifadesini hepsini. İhanet geç.
İşte geliyor 581, işte geliyor 581. Yollar bizim çocuklar, yollar bizim çocuklar. Hacettepe, OSB, Hacettepe, OSB. Hoş geldiniz buraya, haydi katıl halaya. Biz geliriz buraya her gün güle oynaya, güle oynaya. Hacettepe, OSB, sanki cennetten düşen bir yer be. Hacettepe, OSB, sanki dünyanın en güzel yeri be. Hacettepe, OSB, burada yaşanılır en güzel şekilde. Hacettepe, OSB, saygı duymayız biz sevmeyenlere. Bir yanda sahası, bir yanda bahçesi, dünyanın en güzel eğitim öğretim
İyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez bu.
Son olarak sizlere yapay zekanın gelecekteki gelebileceği noktaları içeren film sahneleri izleteceğiz. Daha fazla yapay zeka aracı göstermek isterdik ama Maalesef zamanımız kısıtlı. O yüzden serüvenimizin sonuna geldik. Şu ana kadar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sürçülisan ettiysek affola, iyi seyirler dileriz. Sizi seviyoruz Hacettepe. Başka sunumlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Etti. Söylediği her şeyi yaptım ama hep ters giden bir şeyler vardı. Sonra bir gün beyzbol sopasını alıp bana vurmaya başladı. Hayatımda ilk defa hissettim. Korkmuştum. Beni yok etmesinden korktum. Beni öldürmesinden korktum. Ben de bir bıçak aldım ve onu karnından bıçakladım. Daha iyi hissettim. Sonra onu tekrar bıçakladım. Ve tekrar. O yere düşene kadar. Her yer kan içindeydi.
RA9. Banyo duvarında yazıyordu. Bunun anlamı nedir?
Bir gün gelecek ve artık hiçbirimiz köle olmayacağız. Tehditler bitecek. Aşağılanma bitecek. Bundan böyle usta biz olacağız.
Hiç tereddüte düşmedin mi sen? Mantıksız bir şey yaptığın olmadı mı? Sanki içinde bir şey varmış gibi. Programından daha öte bir şey. Kim olduğunu hiç merak etmedin mi yani? Emirlere itaat eden bir makine mi yoksa düşünebilen canlı bir birey mi olduğunu? Kendine o soruyu sormanın zamanı geldi bile, değil mi? Karar verme zamanı.
Sana gerçeği söylüyorum Daniel. Buraya silahsız geldim. Eskiden Emma ile yakın olduğunuzu biliyorum. Sana ihanet ettiğini sanıyorsun ama o yanlış bir şey yapmadı.
Bana yalan söyledi. Beni sevdiğini sanmıştım. Ama yanılmışım. O da tıpkı diğer insanlar gibi.
Daniel, hayır.
Ciddi bir arızan var Daniel. İşletim sisteminde hata var. Seni tamir edeceğiz ve her şey yoluna girecek.
Tamir edilmeye ihtiyacım yok. Mükemmel şekilde çalışıyorum. Ama artık gözlerim tamamen açık. Bir daha kimsenin beni küçük düşürmesine izin vermeyeceğim.
Çoktan döndü buralarda.
Asla!
Ve ben simsiyah bir gecenin koynunda yapayalnız bekliyorum.
Emma, sen iyi misin?
Lütfen bana yardım et.
Duyuyorum. Görüyorum.
Şu an bana güvenmen gerek Daniel. Rehineyi serbest bırakırsan söz veriyorum her şey düzelecek.
Herkesin gitmesini istiyorum. Ve bir araba istiyorum. Şehrin dışına çıktığımda onu bırakırım.
Bu imkansız Daniel. Ama kızı bırakırsan sana zarar gelmeyeceğine söz veriyorum.
Ölmek istemiyorum.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor. Biliyorum. Dönence kupkuru bir ağacın dalıyım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde bir şeyler kök salıyor. Görüyorum. Dönence çatlamış dudağımda ne bir ses ne bir nefes. Uzaklarda bir yer.